Haydi gençler, derse başlayalım. Biz.
Bugün sizlerle Öklid'in kitabındaki önerme onu birlikte açıklayacağız. Şimdi bakalım önerme on bizlere neler söylüyor. Verilen bir sonlu doğruyu ikiye bölmenin yolu. Şimdi diyor ki ben size bir sonlu doğru vereceğim ve bu A B olacak. Siz de diyor bunun orta noktasını bulacaksınız. Bu buna eşit olacak. Şimdi GeoGebra'ya geçelim. Bir doğru oluşturmam gerekiyor ve bu H I olsun. Şimdi ben benden istenen şey ne? H I'yi tam orta noktasından ikiye ayırmak. Şimdi bunda eşkenar üçgen inşasını kullanmam gerekiyor. Eşkenar üçgen inşası kimde vardı? Önerme birde vardı. Şimdi biz de öyle yapacağız. Postülat üç gereğince iki tane çember oluşturacağız. H merkezli ve H I yarıçaplı, I merkezli ve I H yarıçaplı bir çember oluşturdum. Şimdi bunların kesiştikleri noktaya isim vereceğim. Evet, isimlen artık. İsimlendirmenin ardından noktaları birleştireceğim. Noktaları birleştirmek, niye birleştirdik noktaları? Bu da postülat bir gereğince birleştiriyoruz. İki doğru varsa bunları birleştirebiliriz. İlk olarak H J'yi birleştirdim. Ardından J I'yı. Olmadı tabii ki. Ardından H K'yı ve I K'yı. Şimdi farkına varmamız gereken iki şey var. H J I ile H K I bir eşkenar üçgen. Tamam. İkisinin bir eşkenar üçgen olduğunu biliyorum. Şimdi ben önerme dokuzda ne yapmıştım? H J, H J I açısını tam ortadan ikiye ayırmıştım. Yani açıortay inşasını gerçekleştirmiştim. E tamam, burada da yine aynı bir yol izliyorum. Çünkü bir eşkenar üçgen oluşturdum ve altında da bir eşkenar üçgen var. Şimdi ne yapabilirim? K'dan J'ye ulaşan bir ışın, yani iki kesişim noktasını birleştiren bir ışın. Şimdi hemen ışınımızı seçelim. Şimdi ben artık biliyorum ki, şuraya da bir isim verelim önce, L olsun. Ben artık biliyorum ki J açısını ben tam ortadan ikiye ayırdım. H J L ile L J I artık birbirine eşit açı olarak. E tamam. Güzel. Şimdi biz eşkenar üçgenin kurallarını hatırlayalım bir. Ee, Orta, orta dikme, orta dikme hem açıyı ikiye böler, hem burada bir diklik oluşturur, hem de başka ne yapardım? Bu H I uzaklığını tam ortadan ikiye ayırırdım. Burada da onu yaptı. Olan şey, olan şey K'dan gelen ışının H I'yi ortadan ikiye ayırması ve aynı zamanda H J I açısını da ortadan ikiye ayırarak açıortay inşasının gerçekleşmesi. Şimdi bu önermemiz burada sonlandı. Bir sonraki önermeye dek hoşça kalın.
Dersi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım istifadeli olmuştur.
Question.